Merhaba tarih ve doğa tutkunları. Bugün Likya'nın en önemli şehirlerinden, benim de en çok sevdiğim şehirlerden bir tanesi olan, burada defalarca gezmeme rağmen önemli bir Likya şehrinden bahsedeceğiz. Bu Likya şehri hemen Elmalı ile Finike karayolunun tam ortasında yer alan Arykanda, yani yüksek kayalığın yanındaki yer Arykanda'dayız. Değerli izleyenler, bugün sizlere Arykanda'nın kamu yapılarından, kutsal alanından ve nekropolünden bahsedeceğiz. İsterseniz çok fazla zaman kaybetmeden Arykanda'yı hep birlikte gezelim. Evet değerli izleyenler, Arykanda'ya girer girmez hemen şehrin sağ tarafında bir şaraphane var. O dönemde nasıl günümüzde buranın zeytini ve üzümü meşhursa, antik dönemde de buradaki zeytin ve üzüm çok meşhur ve bunları şaraba döndürebilmek için ve zeytine yağa döndürebilmek için şaraphane buraya kurulmuş. Şaraphane dikdörtgen planlı ve zemini yerli kayanın, kayanın tıraşlanmasıyla üzüm veya zeytin sıkmaya yarayan, preslemeye yarayan kanallardan oluşmuş. Ee, ezilen veya sıkılan üzümler, zeytin suyu yahut yağı farklı kanalcıklardan e, aşağıda gördüğünüz havuza doğru akmaktadır. Ezme taşı halen yapı içerisinde, zaten görüntülerde gördüğünüz gibi koruna gelmiştir. İlk size gösterebileceğim buradaki yapı Arykanda Antik Kenti'nin şaraphanesi, yani ezim evi. Evet, şu anda yine Arykanda'nın ikinci yapısından, önemli bir yapısından, farklı evrelerde kullanılan bir yapısından bahsedeceğim sizlere. Bu yapının ismi Nal Tepesi. Buraya peki niçin Nal Tepesi dendi? Biraz sonra yukarılara çıkacağız, ticaret agorasına çıkacağız. En üstten baktığımızda burada at nalı şeklinde bir plan var. Büyük olasılıkla bu yüzden Nal Tepesi denmiş. İkinci bir olasılık ise burada yapılan kazı çalışmalarında bir bölüm var. Onu detaylı bir şekilde göstereceğim. Birçok at nalı bulunmuş. At nalı bulunması da burada bir demirci atölyesinin olduğunu gösteriyor. Ve buraya hem planından dolayı hem de at nallarının çıkmasından dolayı Nal Tepesi denmiş. İsterseniz şimdi Nal Tepesi'nin içerisine girelim. Nal Tepesi'ni size orada anlatayım.
Evet, şimdi buraya ismini veren Nal Tepesi denmesine neden olan alandayız. Burada yapılan kazı çalışmalarında birçok burada at nalı çıkmış. Burası demirci atölyesi olarak kullanılmış. Ee, Arykanda bildiğiniz üzerine biraz önce de bahsetmiştim. Elmalı ile Finike karayolu üzerinde yer alıyor. O dönemde de önemli bir ticaret merkezlerinin tam orta noktasında, ticari yolun ortasında buraya gelen muhtemelen e, ticaret için buraya gelenler atlarının nallarını burada yeniliyorlar. Yeniledikten sonra buraya hamama girip e, daha sonra yollarına devam ediyorlar. Bir bakıma burası e, dinlenme tesisi veya otelde diyebiliriz. Çünkü buraya geldim, atlarımın nalını değiştirdim. Biraz sonra hamama gideceğiz. Hamamda yıkandım. Daha sonra da odada dinleneceğim. Dinlendikten sonra da ticari yoldan yoluma devam edeceğim. İsterseniz Nal Tepesi'nin diğer kullanımını olan e, hamamına doğru ilerleyelim. Evet, Nal Tepesi'nde yürümeye devam ediyoruz. Arykanda'da mimari açıdan müthiş bir işçilik var. Ana kayayı dahi en güzel şekilde kullanmışlar. Bakın ana kayayı burada tıraşlamışlar ve ana kayadan basamak oluşturmuşlar. Yani zemini, araziyi en iyi şekilde Arykandalılar kullanmayı başarmışlar. Evet, şimdi Nal Tepesi'nin hamam bölümündeyiz. Tabi e, bu şekilde hayal etmeyin. Burada çok şiddetli iki yüz kırk ve yüz kırk bir depremleri var. Likya'da ve tüm e, bu bölgede yaşanan yerle bir olmuş o dönemde. E, bunların üzerleri tamamen tonozlarla kapalıydı. E, burada otel odaları, hamam, Nal Tepesi gibi çeşitli kompleksler yer almaktaydı. Fakat günümüzde şu anda sadece bu alanlar kalmış. Evet, şimdi hamamdayız. Hamamın sıcak bölümündeyiz. Ben buranın hamam olduğunu nereden anladım? Bakın şurada hamama gelen su sistemleri var. Çok dikkatli bakacak olursak pişmiş topraktan yapılmış hamama su tahliyesi yapan bir su sistemi var. Diğer bir ipucu ise hemen hamamların olmazsa olmazı, sıcak bölümlerin olmazsa olmazı bekauslar var. Bunlar hamamın en büyük ısıtma sistemlerinden bir tanesidir. Şu anda sıcak bölümdeyiz. Biz şu anda eğer o zaman da gelseydik biz seviyemiz şurası olacaktı. Bakın hamamın sıcak bölümün seviyesi burasıdır. Burada sıcak hava dolaşır. Bu hipakauslar da buradan bu şu seviyeye kadar, yani şu şekilde Dizili bir şekilde olur ve sıcak havayı emerek buradaki zeminin e, sıcaklığı olmasını sağlar. Yani biz nerede hipekaus görürsek e, hamamın sıcaklık bölümüne ait olduğu bir mimari parça olduğunu hemen anlayabiliriz. Sıcak bölüm gördüğünüz üzere üç şekilde ayrılmış. Bahsettim seviyede birinci seviye burası. Şimdi hamamın diğer bölümüne doğru ilerleyelim. Evet, şimdi hamamın farklı farklı bölümleri var. Bunu ve ilerleyen çekimlerde e, büyük hamamda anlatacağız ama Naltepe'sindeki hamamda da biraz önce sıcaklık bölümünden bahsetmiştim. Şimdiki soğukluk bölümündeyiz. Bu şu anda taban seviyesindeyiz. Yani e, normal o dönemdeki orijinal seviyesindeyiz. Soğuk bölümlerde bu seviye bu şekilde korunur. Şöyle hamama dikkatli bir şekilde baktığımızda aslında çok çirkin gözüküyor. Fakat bu hamamlar ve diğer kamu yapıları e, o dönemde bu şekilde değildi. Bakın şurada en güzel örneği var. Tamamen mermer ile kaplanmış. Bütün duvarların e, bu mermerlerle kaplandığını gözünüzde bir canlandırın. Bunun da en büyük e, şahidi bence bakın şuradaki çiviler. Bu mermerler, biraz önce gösterdiğim mermerler bu çivilerle duvarlara e, takılıyordu. Daha sonra da tamamen mistik bir görüntü oluşuyordu. Fakat Doğu Roma dediğimiz e, Bizans, Bizans döneminde ise bu işletmeler, bu hamamlar ve diğer kompleksler işletilemediği için, artık fakirlik var, eski zenginlik yok. İşletilemediği için bu mermerler sökülüyor e, ve söküldükten sonra buraları kireç ocağı olarak maalesef kullanılıyor. Evet, bu soğuk bölümde hemen burada da kenarları stuko ile sıvanmış, şu su sızdırmasın diye bir küçük havuz var. Bu da muhtemelen e, şok havuzlarıdır. Bu hamamların en önemli ögelerinden bir tanesidir. Evet değerli izleyenler, günümüzün otellerinden, dinlenme tesislerinden birisi olan Nal Tepesi'nden bahsettik sizlere ve Likya kentlerinin ve Arykanda'nın en önemli şehir kompleksinden bir tanesine gidiyoruz. Agora, Devlet Agorası'na doğru hep birlikte gidiyoruz.
Evet, Agora'ya, devlet agorasına doğru gidiyoruz. Tabii çok dik. Arykandalılar araziyi inanılmaz bir şekilde, düzenli bir şekilde kullanmışlar. Kademe kademe suni teraslar yaparak en güzel şekilde kullanmışlar. Ee, şu anda da sağımda solumda villalar var. Yani aristokrat ve soylu kişilerin kaldığı villalar. Ee, üzerleri niçin kapatılmış diye merak edenler olabilir. Çünkü bu villaların zeminlerinde çok özel, birbirinden farklı motiflerden oluşmuş e, mozaikler yer almaktadır. Bu mozaikleri koruyabilmek için de üst kısımlarına sundurma yapılmış. Evet, şu anda Arykanda'nın agorasındayız. Agora bir kentin en önemli kamusal yapılarından bir tanesidir. Pazar yeri olarak veya önemli siyasi kararların alındığı yer olarak bilinir. Adeta bir şehrin çekirdeğidir. Bütün önemli olaylar, bütün siyasi olaylar ve diğer olaylar Agora'da görüşülürdü. Şöyle hayal edelim Agora'yı. Küçük bir kasabayı hayal edin. Burada çeşitli kamu yapıları var. İşte e, sağlık binası var, belediye binası var, pazar yeri var. Yani bir kentte bulabileceğiniz, bir kasabada bulabileceğiniz bir meydan şeklinde düşünün. Agora o yüzden kentlerin vazgeçilmezidir. Ee, günümüzün zabıtalarını andıran burada bir denetlemeciler vardır. Agora Nomos. Ee, Agora kanunlarını denetleyen kişilere de Agora Nomos denir. Yani bu pazar yerini, bu önemli olayların, önemli siyasi kararların alındığı yeri denetleyen kişiler vardır. O yüzden Agora bir şehrin vazgeçilmez kamu yapılarından bir tanesidir. Evet, şimdi Agora'dan, devlet agorasından Odeon'a doğru hareket edeceğiz. İsterseniz hep birlikte Odeon'a doğru geçelim. Agora'dan üç kapıyla Odeon'a açılır, üç kapı. Tabii bunun sağımda ve solumda olan kapılarda normal halk girerken orta kapıda ise e, protokolün girdiği kapılardır.
Sana uzak kentlerin birinde, zamanın bir yerinde seni ve senli günler anımsattı akşam güneşi. Onca zaman üzerinde eskimeyen bir düşüncesin şimdi. İnsan her gün anımsar mı aynı gözleri? Evet değerli izleyenler, şu anda Odeon'dayız. Odeon şiir ve toplantı salonudur. Aynı zamanda konser salonu da diyebiliriz. Aynen e, tiyatroyla karıştırabilirsiniz ama tiyatro formundadır. Fakat tiyatronun biraz daha küçüğüdür. E, toplantı ve önemli konserlerin verildiği küçük alanlardır. Bakın burada dikkat ederseniz e, Odeon'un oturma sıraları demiştim Likya'da çok önemli, Arykanda'da çok önemli bir mimari işçilik var. E, ana kayayı ne yapmışlar? Tıraşlayarak basamak oluşturmuşlar. Biz olsak ne yapardık? Bu ana kayayı tamamen yok ederdik ve buraya basamak yapmak için e, betonları yığardık. Ama Arykanda'da çok ince bir işçilik var. E, ana, e, ana kayadan basamak oluşturmuşlar. Belki şuradaki mermerler e, kafanızı karıştırabilir. E, antik kentlere gittiyseniz mutlaka görmüşsünüzdür. E, biraz önce hamamda da bahsetmiştim. E, tabii ki bu yapılar bu, bu şekilde şu anda gördüğünüz gibi çirkin bir şekilde durmuyordun. Üzerleri tamamen mermerlerle kaplıyordun. Burada yapılan e, kazılarda, burada kazı yapan hocalarımız da e, bu o dönemde bunların bu şekilde mermerlerle kaplandığını gösterebilmek için bize örnek sunmuşlar. E, onu algılayabilmemiz için. Buna da hocalarımıza emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi Odeon'dan bir üst terasa çıkıyoruz. Günümüz tiyatrolarıyla yarışabilecek akustiği, ses sistemi, güneşleme süresi gibi birçok özelliğiyle birçok tiyatroyu gölgede bırakacak Arykanda Tiyatrosu'na doğru hareket ediyoruz.